Lokum gibi kıvamıyla, her ısırıkta ağızda dağılan, çocukluğumuzun en tatlı anılarını canlandıran bir lezzete hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda adının hakkını veren o eşsiz lezzeti, lokum keki hazırlıyoruz. Misafirlerinizden tam not alacak, pratik ve bir o kadar da göz alıcı bir tarif bu. İşe iki adet büyük boy yumurta ve bir su bardağı toz şekeri çırpma kabına alarak başlıyoruz. Burada en önemli nokta, yumurta ve şekeri, rengi açılıp kremsi bir kıvam alana kadar sabırla çırpmak. Bu işlem, kekinize o süngerimsi, kabarık dokuyu kazandıran temel adımdır. İçine hava hapseder ve kekinizin fırında daha iyi yükselmesini sağlar. Ardından, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı sütü ekleyip kısa bir süre daha çırpıyoruz. Bu aşamada malzemelerin sadece karışması yeterli, aşırı çırpmaya gerek yok ki kekin dokusu sertleşmesin. Sıra geldi kuru malzemelere. iki su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu eleyerek karışıma dahil ediyoruz. Unu elemek, topaklanmayı önler ve kek hamuruna daha fazla hava katarak daha hafif bir yapı elde etmemizi sağlar. Kabartma tozu ise ısı ile reaksiyona girerek kekinizin fırında mükemmel bir şekilde kabarmasını sağlar. Hazırladığımız bu muhteşem hamuru, güzelce yağladığımız büyük boy dikdörtgen bir borcama döküyoruz ve önceden yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında kürdan testi temiz çıkana kadar pişiriyoruz. Her fırının performansı farklıdır, o yüzden gözünüz kekinizde olsun. Kekimiz fırında pişerken lokum gibi lezzetini tamamlayacak sosu hazırlayalım. iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker ve iki yemek kaşığı kakaoyu bir tencerede karıştırıyoruz. Ocağın altına açıp, şeker eriyene ve karışım ısınana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynatmamaya özen gösterin, sadece ısınması ve malzemelerin birleşmesi yeterli. Bu sayede sosun lezzeti daha dengeli kalır. Fırından çıkan ve tamamen soğuyan kekimizi dilediğimiz büyüklükte küpler halinde kesiyoruz. Kekin soğuması çok önemli, çünkü sıcak kek sosu içine gerektiği gibi çekemez. Her bir kek parçasını önce ılık sosumuza batırıp, ardından bolca Hindistan cevizine buluyoruz. Bu ikili, hem lezzetli bir uyum sağlıyor hem de görsel olarak harika bir sunum oluşturuyor. İşte bu kadar. Görüntüsü kadar lezzetiyle de büyüleyen, sünger gibi yumuşacık lokum kekimiz, servise hazır. Çikolata ve Hindistan cevizinin bu eşsiz dansı, damaklarda unutulmaz bir tat bırakıyor. Değerli izleyicilerimiz, bu enfes lezzet yüksek miktarda şeker ve beyaz un içerdiğinden, özellikle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar ve kilo kontrolü sağlayanların porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri büyük önem taşıyor. Laktoz hassasiyeti olanlar için bitkisel süt alternatifleri düşünülebilirken, gluten hassasiyeti olanlar için glutensiz un seçenekleri kekin dokusunu değiştirecektir. Hamilelik döneminde şeker tüketimi konusunda doktorunuza danışmanızda fayda var. Dengeli ve ölçülü tüketim, bu lezzetlerden keyif almanın anahtarıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınızdan lezzet, kalbinizden sağlık eksik olmasın, hoşça kalın.